Evet efendim, şimdi devam ediyoruz. Aynı gün ikinci bir videoya kalemle muhabbetin devamını çekeceğimi söylemiştim. B iki B kalemlerimiz burada. Şimdi sizinle bu solak problemini, solakların problemini çözdükten sonra ne demiştik? Solak arkadaşlar sağa yazarken, sağa doğru eğik yazarken sıkıntıya düşüyorlar demiştik. Halbuki e, olay e, yatık yazmak değil bana sorarsanız. E, yazdığınızı görmek için bir miktar kalem tutuş biçiminizi değiştirmeniz gerekiyor. Sol e, solaklar soldan sola tutarak yaz, yaz yani sol ellerini kullanarak yazmasınlar demiyorum. Ne diyorum? Kalemi her zaman yazdığınızı görecek şekilde. Fokusla bakayım şuraya. Fokuslarken zorlanıyor. Heh. Yazdığınızı görmeniz lazım efendim. Bir de neydi? on bin saat kuralı. Çok iyi basketbolcu olabilirsiniz. on bin saat, on bin saat üçlük atmazsanız üçlük atabilen bir basketbolcu olmazsınız. on bin saat oynamazsanız öyle. on bin saat yazı yazmazsanız da yazınızı oturtturamazsınız. Motor bölgenin, yani beyin kas, beyinden gelen dürtülerin, beyinden gelen isteklerin kaslara hitap edip de düzgün karakterli bir yazı yazmanız için çok yazı yazmanız gerekiyor. Yani ben işte ne yapayım? Ee, güzel kalemler alayım. Mürekkepli kalemler konusunda uzman olayım. Yani dolma kalemler üzerinde. İşte mürekkepleri bileyim. Asitlisini, asitsizini, en iyi kağıdı yine asit free, asit olmayan kağıdı, asitli kağıdı bulayım. İşte en iyi şeyler bende olsun, yazım da mükemmel olsun. Olmuyor efendim. Yazınızın mükemmel olması için çok yazmanız gerekiyor. Bunu nasıl çözersiniz? Bir radyo programı, bir podcast ya da bir şey dinler, dinlerken onu yazmanızı öneririm. Mesela ben yapıyorum. Devam eden şeyleri yazıyorum. Mesela haberler geliyor. İşte e, yani haberlerde şöyle oldu. Haberlerde bir bilgi geldi. İşte ekonomi haberleri ya da spor haberleri. Onları derken yetişebildiğim kadar yazıyorum. Mesela açıyoruz bir şey veya bir bir tiyatro dinlerken orada kişilerin dediklerini, işte bir eskiden vardı arkası yarın diye, ya da başka bir şey, televizyonda bir şey dinlerken, televizyonda bir şey dinlerken. Ben nasıl oluşturdum yazımı? Ben benim yazım e, bir fontla, bir font bulmamla başladı. Bakın benim el yazısı fontum.
Bu kendi kendine oluştu. Aynı şekilde ufak, yavaş da yazmıyorum. Uzun süren karar verme süreçleri sonucunda R'yi büyük harf, küçük yazarken de büyük harf yapmaya karar verdim. Artık hep öyle yazıyorum. Ee, başka türlü yazı yazabilir miyim? Yazarım. Bu sefer de dik yazı yazabilirim. Bakın bunun alameti farikası da orta çizginin olabildiğince aşağı olması veya tam tersi de yazabilirsiniz. Bakın bu sefer de orta çizgiyi yukarı aldım. Gördüğünüz gibi. Peki imza meselesi nedir? İmzamızı nasıl oluşturacağız? Bunda da on bin saat kuralı geçerli. Yani imzanız otururken birazcık uğraşacaksınız. Benim imzam şöyle. Babamdan örnek kaldı. Bu A harfi şurada. T ve Köksal'ı bilerek yazıyorum. Ama işte çok hızlı imza atarken şöyle bir olay parafa doğru dönüşüyor. Ama özel olarak bir parafım var. O da şu. A'dan sonra, yani A'ya başlayıp A'dan sonra başka harfe geçmek zor olacağı için, şöyle olacağı için, yani A'da şöyle başlayıp böyle döndüğünüz zaman bu tarafa dönüş sorunlu olduğu için ben de kafama göre bir çözüm buldum. O çözüm de şöyle, bunun arkası gözüküyor, şuraları çizeyim. A'ya buradan başlayıp sonra A'yı bitirip bir daha buraya dönüyorum. Hem kementi iki kez atıyorum. Yani şöyle de olabilirdi aslında. Yani hani şöyle de olabilirdi. Ama bu durumda buraya geçiş sorun olacağı için, yani şu, şurada bir sorun ortaya çıktığı için buradan başlamıyorum. Şöyle başlayıp A'yı dönüyorum. Sonra şöyle T oluşuyor. Arkasından K'yı da bu şekilde atıyorum. Hızlıca yazayım. O benim parafım. Bir de öğrencilere hızlıca bir şey atmam gerekirse öğrencilere şu var. Bu da yıldız paraf. Bakın hani yıldızı şöyle çizersiniz ya, şöyle yaparsınız ya. Ben de böyle yapıp yıldızı böyle dönmek yerine, yani şunu şundan şuradaki çizgiyi bununla birleştirmek yerine dönüyorum. Bu da hızlı işte ödev ödev bakarken ki parafım.
Peki siz kendi e, imzanızı nasıl oluşturacaksınız? İsminiz Necmettin, ne olsun, böyle kallavi bir isim olsun. Nec, Necmettin Kanunoğlu. Necmettin Kanunoğlu. Kanun nereden çıktı? Şu anda hmm, size video çektiğim fotoğraf makinesinin markası Canon da o yüzden. <laughs> Necmettin'de attım. Erbakan olmasın diye Necmettin. Şimdi Necmettin Kanunoğlu'nu N harfiyle alıp mesela Necmettin'i böyle yazıp Kanunoğlu diyebiliriz. Ya da bakın Necmettin, evet. Evet, bakın bunun parafı çıkmaya başladı. Ama A gibi oluyor. R gibi oluyor. N'yi bırakıp N'yi böyle yazabilirsiniz. Sonra evet. Hmm. Bakın başka şeyler çıkıyor. N'yi yapıp ama R oluyor işte. Ra'nın oğlu. Yani kolay değil. Yani kolay değil. N'yi böyle atıp ha evet. Hmm. Evet, ben böyle bir şey yapardım. Bakın. Vallahi oldu. Yani neyi yaparken sanki burada bir A varmış gibi. Bu N, bu da Kanunoğlu. Evet, N K isimli N, N ile ve K işte harfi ismi N ile başlayan, soyadı K ile başlayan kişiler için bir amme hizmeti. A ile başlayıp B ile devam edenler için. Ne bileyim şöyle olabilir. A bak bu da çok güzel oldu. A ile başlayıp R ile devam edenler. A ile başlayıp B ile devam edenler. Veya vardı bir adam tapu müdürümüne böyle imza atan adamlar var. Böyle imza atıyorlar. Şöyle. Mesela böyle imza atan bir müdürümüz vardı bizim. Bu ne? İsmi o, Orhan. Orhan da kardeşim geri, geri devamı nasıl yani? Yani yani imza dediğiniz şey size çok özeldir. İmza hikayesi size çok özeldir. Ben size imza bulamam. Yani bazen geliyor benim ismim şu şu şu, lütfen bana bir imza bulur musunuz diye. Öyle bir şey var mı bilmiyorum. Aslında güzel iş olabilir ondan, imza danışmanlığı. Muhakkak vardır dünyada. Her şeyin danışmanlığı olduğu gibi imza danışmanlığı da vardır.
Ama tabii imza, kızlarım imza oluştururken bana işte sordular. Onlara da bir şey diyemedim. Böyle sizde olduğu gibi böyle bir duruma soktum onları. Neymiş efendim? İmza kişiye özelmiş ve devamlı suretle değiştirerek bulurmuşsunuz. Başka bir soru geldi. İşte ha Özgür Demirtaş. Sayın Özgür Demirtaş, onu çok seviyorlar. Ben Özgür Bey'i hmm, Sabancı Üniversitesi'nde profesör biliyorsunuz. Özgür Bey'i hmm, bir ara takip ettim. Sonra edemedim Twitter'da. Yani böyle yarısı dört olan sayının iki katı kaçtır gibi böyle garip bir soru sordu. Niye soruyor bunu dedim yani, hani kişilerin ne olduğunu anlamak, böyle bir değişik bir Twitter durumu var ama diğer taraftan da mesela çok saçma sapan şeyler paylaşıyor işte. Sevmek bilmem nesi, sevmemek böyle bilmem nedir diye böyle garip garip şeyler. Hiç böyle karşısında bir profesörü takip eden, e, profesör olmasa bile e, onun bir miktar diğer kişilerden daha etkili ve bilgili olduğunu kabul eden bir zümrenin daha ciddi, daha anlamlı paylaşımlar yapacağını beklemek bizim sıkıntımızdı. Yapamadığını, öyle paylaşımlar yapmadığını görünce ben de biraz uzak durdum ondan. Sonra <laughs> komik şeyler paylaşmaya başladı. Ee, en sonda yine ortak bir yere ne demişti? Akıcı yazabilen bir e, bulayım aslında size onu. Dur bakayım. Bir dakika. Twitter'ı açayım. Twitter'da şuradan bulmaya çalışayım size Özgür Demirtaş'ı. Özgür abicimiz ne yapmış? Şurada aramalardan. Hmm. Twitter <clears throat> Özgür Demirtaş. Özgür Demirtaş. Profesör Özgür Demirtaş tabi. Evet. Chair Professor of Finance. Lead U S for now in Istanbul. Ee, İngilizce şeyini mi? Özgür İngiliz değil. Prof Demirtaş mıydı? Prof Demirtaş. Evet. Evet, şimdi buldum. Görünüyor mu görünmüyor mu bilmiyorum. Şöyle direkt. Prof Demirtaş'ın akademisyen on beş yıl A B D, şimdi Sabancı Üniversitesi. Ee, bundan sonra Twitter gibi sosyal medya hesabında Türkiye ile güncel olaylara ilişkin hiçbir şey paylaşmayacağım. Sadece yayınlarımı YouTube linkini atarım diye düşünüyorum. Ee, Benim tweetlerimin altında yardım dileyen kişinin çoğu dolandırıcı, lütfen inanmayın. Ama birebir tanıdığınız yoksul insanlara da muhakkak yardım edin demiş. Ee, falan filan. Bana lütfen yorumu göremiyorum. Bir sürü kötü olur diye düşünüyorum. on yıl sonra falan falan filan. Hmm. Nerede bunun dolma kalemle ilgili şeyi? Heh. Evet. Sevgili arkadaşlar, sizlerden akışkan yazımı olan dolma kalem tavsiye alıyorum. Teşekkür ederim. bin dokuz yüz doksan altı adet cevap var. iki bin adet neredeyse. iki bin kişi akışkan yazımı olan dolma kalem tavsiyesi vermiş. Akışkan yazımı olan ne ya? Akışkan zaten bir şeydir. Akışkan yazımı olan ne demek? <laughs> Ya Heh, sağ olsunlar Gökhan Keskin beni şey yapmış. Ben de cevaplara baktım. O kadar cıvımış ki yanıtlasam arada çöpe gider. Ama bu soruyu soran kişiye birkaç soru, soru, soru daha sormak gerekir. En uygun tavsiye için zart diye kalem söylenmez. Konu detaylı zira demişim. Falan filan. Platinum Preppy bu işin kralıdır. Fiyatı çok ucuz ama piyasada on kat pahalı olanlardan daha güzel yazar. YouTube'ca evet, Platinum Preppy harbiden kraldır. Ee, ben de burada da var bir tane. Hemen size göstereyim. Nerede benim Preppy'm? Evet. Gördüğünüz gibi Platinum Preppy bizim inceleme şeyimiz ama bir profesör için de böyle ne bileyim hafif kaçabilir. Yani kişilere profesördü, doçent, doktor diye şey yapmıyorum ama bir miktar Preppy hmm, Japon malı çok güzel bir kalemdir. Bu arkadaş düzgün bir şey olmuş. sıfır nokta iki mi? sıfır yirmi sekiz değil. Custom Namiki Falcon Resin Fountain Pen. Kaligrafi videolarına bağımlı olduğum zaman da izledim. Video aradım. Ararken yine bağlandım. Hmm, Namiki Falcon. Ben buradan YouTube açamıyorum herhalde. Çünkü YouTube'a YouTube açınca sorun oluyor. Ee, kalemle atam imzasını atarken izleseydim. Ne alaka? Özgür kardeş, Lamy ve Pelikan el tutma yerinden tutun da uç kalitesine kadar çok iyi. Eski ustalardan bir tornacı bulur. Uç kısmını yetmiş beş derece sıfır üç otuz üç kesip ince bir işçilik yaptığında harika olur. Mürekkep seçiniz yine eski ustalardan karışım olsun. Hürol Herçümeç. Hercümerç. Yani niye kestiriyorsunuz ki kalemi ya? Yani, Lamy ile Pelikan acayip bir şey yani. Bir araba alacaksam kesin ne bileyim Alman alacaksın demek ki bir şey bu. Aşktan yazılan dolma kalem var mı acaba? Kalem dolma zaten akarak yazmıyorum haha. Koraycığım komik değilsin ama haklısın. Waterman demişler. DuPont demişler. Ee, Cross demişler. Cross dört bin lira mı oldu ya? Hatice, bir finans uzmanı bu fiyat dolma kalem almak nasıl sıradan tükenmez kalem kullanmayı bence yanılıyorum sayın hocam. Niye abi? Yani şu gördüğünüz kalemi ben yüz altmış iki yüz dolar verdim. iki bin lira mı bu da? Vay be. Ama pardon ama bu sekiz tane cross eder yani. Sallayın cross'u kim yer? Kaleme bak, kaleme bak. Neyse. Bunu zaten bulamazsınız. Dolma kalemi ama imza kalemleri çok akışkan ve güzel. Akışkan ne abicim? Allah Allah. Akışkan şudur. Elinizde bir tane kap var. Kabın içerisindeki sıvının likiditesi, yani akışkanlığıdır o. Eğer sıvının içinde civa varsa, ne bileyim pelte bir şey varsa o akmaz. Onu böyle eğdiğin zaman o böyle böyle yavaş yavaş şampuan gibi bilmem ne gibi olur. Yani akış, ya donmuş yağ gibi olur. Bunun akışkanlığı azdır bunun. Su gibiyse şor diye akar. Akışkan yazım dediğiniz zaman su gibi de yazamazsın ki kardeşim. Yani o zaman da göle döner. Mürekkep fazlası olur. Akışkan ne ya? Cümle zaten yok. Nikah dairesini test edebilirsiniz isterseniz. Ama bu imza kalemleri de güzel de hani bunlar işte bu yeni dediğimiz ball kalemler, yani hani ink ball kalemler. Bunlar özel kimyasalları var uçlarında ve bunlar çok mürekkebi çok düzgün akıttıkları, kimyasal da iyi olduğu için imza kalemi olarak kullanılıyor. Evet. T W S B I güzeldir. Otto Hot Design, o da pahalıdır. Montblanc, yani evet. Lamy denmiş, Safari demiş. Akışkan olmasını getirir ciddi bir mürekkep sarfiyatı var. Ee, ama yazı kalitesini etkilemiyor, oldukça dolgun yazıyorum. O aldığınız uca göre değişir. Buna bir F ucu koyun da görün ne kadar az mürekkep verdiğini. Bence de Lamy. Ama eskiden beri hep aldığım Safari yerine B Bright kalın uç alıp kendisini standarta kalan medium ucu yerine kullanırım. Manyak mısın? B o kadar çok öyle bir şey verir ki, mürekkep verir ki. Daha tombul ve güzel yazı yazabiliyorum o uç sayesinde. Ablacım Zeynep Ferah yanlış. Hah. Onu bana soracakmışsın demiş. Teşekkür ederim ama cevap veremedim. Tıbargi Fulgor Nocturnus beni aşar. sekiz milyon dolar. Espri yapmış. Ekran kartı elli bin T L. Evet, elli bin. elli bin. Hı.
Falan. Cıvımış ya bu. Lütfü Türkkan'ın şehit kardeşinin ettiği küfür hakkında bir şeyler. Niye söylesin abi? Adam artık demiş ki güncel konularda yazmayacağım demiş. Bir de üzerine mürekkep soruyor. Ne alakası adam? Yani ben de onu yazdım. Mont Blanche. Blanche böyle mi yazılıyor abi? Ambulance. <laughs> Hoca A K P'ye geçtiyse alır demiş falan birisi. Lamy kalemi iki yıllık kullanımı tavsiye ediyorum Özgür Hocam. Hmm. Van Cross. Kalemden yürüyelim. Bu neymiş? Bu ne ya? Size diyor Mont Blanc Ferrari yakışır diyor. Birisi de yazı yazmış. Monteverde. Monteverde. Ee, Platinyum falan filan. Yani adama bunu önermişler. Peki. İmza kalemi, Uniball falan filan. Geçiyoruz. Özgür abimize, Özgür Bey'imize biz nasıl tavsiyelerde bulunalım? Ben olsam soru sorardım ona. Sorular. Bir, akışkan ne demek? Burada şair şunu demek istiyor. Dolma kalem alacağız ama atlama yapmasın diyor. Nerede o? Ben anlıyorum onu. Atlama yapmasın. Yani bunu yazarken şu yönde giderken bile şuralarda boş kısım kalmasın diyor. Mürekkepli kalemlerin, dolma kalemlerin en büyük problemi budur. O yüzden gidip bolt, molt kalem, bolt uç falan kullanırlar Almanların gibi. O da çok mürekkep verir ve bazen arkaya geçirir, damlatır falan. Bakın bu gördüğünüz kalem gövdeden çıkan ucu olan bir kalem. Kalemlerin şahı Pilot M Y U. Ee, ben bunu işte siz sevgili arkadaşlara video çekerken kullanıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle atlama yapmasın. Akışkan demek istediği bu adamın. İki, ben diyor dolma kalem kullanacağım diyor. Dolma kalem niye kullanılır? Dolma kalem mürekkebin kağıda aktarılırken, mürekkebin kağıda aktarılırken belirli bir debide geldiğinde, belirli bir debide geldiğinde kontrollü olarak salınmasını sağlayan damak, işte bu kohezyon, adezyon gibi damaktaki yavaşlatmayı kullanır.
Dolma kalemin tadı dünyanın en iyi imza kalemi diye aldığınız kalemden farklıdır kardeşim. Böyle bir fark var yani. Bunu bunu kabul edemiyorsan, bırak bunu fark edemiyorsan gerçekten dolma kalem kullanma. Yani dolma kalem kullanmak bir zorluktur, zor tarafı vardır ama işte seven bilir. Öyle geyiklere girmeyeceğim. Ben gerçekten dolma kalemle yazmaktan mutluluk duyuyorum ya. Tükenmez de bu iş olmuyor işte. Al size tükenmez kalemin. Bakın hatta gittim Zebra'nın Z Grip denen bu Uniball denen kalem akışkan mı neyse işte. Akışkan mı diyorsunuz? Bu. Akan bir kalem. Böyle. Debisi aynı. Akmaz kokmaz. Çantana koy. İçini gör, bitti mi bitmedi mi. Bittiyse de üzülme. Çünkü bunun tanesi ucuz. üç dört üç dört liraya bir şey kalmadı ama hadi olsun on liradan az. İçinde sistem belli. Rengarenk. Moru var. Kırmızısı var. Bundan biz almış idik. Şurası şöyle şey oldu. Takıldı. Özür dilerim. Şöyle sokayım şunu. Girsene. Heh. Tanıdık, bildik. Yayı, yuyu, her şeyi belli. Acıtmayan, eli acıtmayan, uzun süre yazı yazan. Arada sırada böyle topak verebiliyor ama dert etmeyin. Eh, bunun almışız işte. Çocuklar kullansın diye. Hanım da kullanıyor. Hanım da benim şeydir, e, koruma restorasyon uzmanıdır. Ya da o da mimar. Öyle olduğundan. Mesela bizim kız yine benden bir kalem istemişti. Ee, ne istemişti? Bu Pilot'un B iki P kalemi. Bu da böyle pet şişe gibi bir şey ama çok güzel yazıyor. Yani o kadar hoş yazıyor ki. E, bu da iyi. Ama olmuyor işte yani. Tükenmez kalemle bu iş olmuyor arkadaşlar. Dolma kalem. Adam dolma kalem istemiş. Mesela bana sorarsanız Platinum Premi'yi öneren arkadaş doğru söylemiş. Ee,